Merhabalar arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün şifa deposu tavuk çorbası hazırlayacağım. Uygun bir tencereye şöyle iki üç yemek kaşığı kadar sıvı yağ aldım. Hemen çorbamın yapımına başlıyorum. Altını açalım. Kışın gerçekten şifa deposu. Şöyle bir yemek kaşığı kadar da margarin ilave ediyorum. Tereyağı da olabilir. Tavuk suyuna yapacağım için tereyağı kullanmadım. Şöyle bir adet orta boy patatesi rendeledim. Patateslerimi iyice kavuracağım. Evet, yaklaşık iki üç dakika patateslerimi kavurdum. iki adet havuç ilave ediyorum. Havuçlarımı da iki üç dakika hemen kavuracağım. Birkaç dakikada havuçlarımı kavurdum. iki yemek kaşığı kadar un ilave edeceğim. Şöyle unun kokusu çıkana kadar kavurmak istiyorum. Unumu da birkaç dakika kavurdum. Şöyle iki su bardağı kadar yine tavuk suyunu ilave edeceğim. İnce süzgeçle süzdüm. Şöyle güzelce karıştıralım. Topaklanması sorun değil. O kaynadıkça açılacak şimdi. Ben sıcak su da ilave edeceğim tabii ki. Şöyle birkaç dakika bir kaynatıp açalım. Evet, biraz koyulaştı hemen kaynayınca. Şöyle iki bardak da sıcak su ilave ediyorum. Şöyle bir karıştırıyorum. Hemen şöyle bir su bardağına yakın tel şehriye ilave ediyorum. Arpa şehriye de kullanabilirsiniz. Şöyle bir karıştıralım. Şöyle bir kase haşladığım tavukları tirttim. Suyunu içine ilave ettim. Tavukları da şimdi ilave edeceğim. Şu birkaç dakika kaynamasını bekleyeceğim. Bu arada terbiyesini hazırlayalım. Evet, çorbamız bir tarafta kaynarken biz de hemen terbiyesini hazırlayacağız. Hemen yo- yoğurt mayalamıştım. Şöyle iki su bardağı kadar.
Yani burada kavanozun buraya kadar yoğurt doluydu gördüğünüz gibi. Hemen iyice inceltelim. Bir adet yumurta sarısı ilave edeceğim. Limon kullanmayacağım. Limon ve karabiberi e, mutlaka çorbayı içerken kullanmanızı tavsiye ediyorum. E, daha sonra ilave edildiğinde çok yakışıyor çünkü. Şöyle çorbama e, buraya da oraya da birer tatlı kaşığı tuz ilave ediyorum. Yani toplamda iki tatlı kaşığı tuz ilave ettim. İyice çırptım. Şöyle. Şimdi kestirmemek için sıcak su ilave edeceğim yavaş yavaş. Bunu zaten kavurduk. O yüzden buraya ilave etmedim. Bence hazır. Evet, çorbamız gayet yoğun şu anda. Hemen tavuklarımı ilave edeceğim. Şöyle bir kase dolusu tavuk ilave ediyorum. Şöyle bir karıştıracağım. İlk başta çok fazla su koymayacağım. Ee, sosu ilave edelim. Daha sonra suyunu kontrol edeceğim. Şöyle yaklaşık dört su bardağı su ilave ettim. Sıcak su. Yavaş yavaş yoğurtlu sosumu çorbama karıştırıyorum. Şöyle yoğunluğuna bakacağım. Bir bardak daha su ilave edeceğim. Gördüğünüz gibi miktarı oldukça fazla. Çok da güzel yoğunluğu şu anda. Biraz daha e, beklerken şişiyor zaten. Biraz daha yoğunlaşıyor. Ama ben çok duru çorbaları sevmiyorum. Böyle yoğun olacak. Kaşık dolu dolu olacak. Bu şekilde daha çok seviyorum. Gayet güzel. Biraz kaynasın. Şöyle bir tutam maydanoz ilave edeceğim. Ve kış çorbam hazır. Evet arkadaşlar, çorbamın son olarak maydanoz ilave ettim. Şöyle bir karıştırıyorum. Birkaç dakikada bu şekilde kaynayacak ve şifa deposu çorbam hazır. Deneyen arkadaşlar şimdiden afiyet olsun.